Her namazda dua ederim. Diyelim ki seçimi kazanacak.
İnşallah daha ileriye doğru.
Seçimi de kazanacak. Şey, Davutoğlu gelip oturacak masada.
İnşallah.
Davutoğlu masada oturacak. Başbakanım, sana ben aşık oldum. Benim kimsem yok. Ben, ben üç yüz milyon maaş alırım. Ha, sen, aa, aman, ben altmış beş maaş alıyorum. Sana valilerim bana çok yardım ediyor. Vali yardımcısın, vali sana çok yardım ediyor. Anladın mı? Ben çocuklarım hep gitmiş İstanbul'a.
Başkanım.
Ben bir damda duruyorum.
Tamam.
Anladın? Ben üç yüz milyon kira veriyorum.
Başkanım.
Ay, ay başı gel.
Beni dinle.
Ay başı gelene kadar.
Azeriyim ben.
Ya üç yüz milyon benim balım bana ya bak benim balım geldi.
Yok, yok, beni dinle. Durun ben.
Benim balım da budur, kardeşim de budur. Hep anam babam da sensin. Ben sana çok aşık oldum. Namazımda dua ederim.
Yardım ediyor.
Haberleri hep izlerim, hiçbir yer izlemerim. Bir, ha?
Başkanım.
Hem de nasıl Allah, Allah, Allah'ım yardımcı olsun.
Sen to TOKİ'den bir de ev al onu ya.
Tamam. Biz her şey, hediye teyzemiz bizim efendim. Bizim hediye teyzemiz özel misafirimiz. Allah razı olsun.
Ha Azerisin.
Biz her şey.
Azeri.
Evet.
on sekiz senedir burada. Benim oğluma bak.
He.
Benim oğluma iş de vermirler. Ver baksın. Oğluma iş vermirler. Kirada kalıram. Evim yok. Yerim yok, yurdum yok. Havada yaşayıram. Mənə hiç bakan yok.
Her, herkesin evi yok zaten ya. Değil mi? Herkesin evi yok. Kirada olan da var, evi olan da var.
Sayın Cumhurbaşkanım şöyle biz bir...
Yabancı olduğuma göre heç kim məndən ilgilenmir.
Eşin ne yapıyor?
Yabancı olduğuma göre heç kim məndən ilgilenmir.
Eşin ne yapıyor eşin?
Oğlum, benim oğlum gitti Kırpız askerliğini yaptı geldi.
Evet.
Heç kim bizimle ilgilenmir, işi de yok.
Ne?
Neçə senedir gedirik, iş burada benim oğluma iş.
Bir tek hava.
Başkanım. Ben oluyorum.